Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte bu yopmail hesabını vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız yazıyor ki abi hadi on like geldi. Abi hadi on like geldi. Ver artık bunun yopmailini. Abi yirmi beş like geldi. Abi hadi artık ver onun yopmailini. Ve arkadaşlar ben de bunun yopmailini vereceğim. Evet, bunun yopmailini vereceğim arkadaşlar. Şöyle kostümlere bakalım. Şöyle arkadaşlar. Şunun yopmailini vereceğim arkadaşlar bu hesabın. Ben sözümde duruyorum. Siz de like'ınızda durun. Eğer bu videoya arkadaşlar on beş like gelirse size on yedi binlik bir hesap vereceğim. O zaman ama birer yani atalım. Aa, oynamış. Tamam, o zaman birer şey oynayalım. Niye? Buradaymış. Ana. Bir güvendim. Bak tam şuraya ortaya koyarsam abi çok güzel olacak bak. Tam tamını ortaya koydum. Hadi bakayım. Ama düze, ama kim düşecek? Dost dediğim adamı çileğimi verdim. Hadi ama. Bu arada kupası düşük. Ama yani bro, oy tek attım lan. Bu maçtan sonra bu hesabın yok mailini de vereceğim size arkadaşlar. Tamam, dönelim. Gel dönelim. Tamam hadi gel dönelim. Bana güvenmen için meşalelerimi bitirdim. Hmm, oldu. Hadi kaçalım buradan. Dost dediğim adamı çileğimi verdim. Çevirdim tümü. Hadi bakayım. Öldürdüm. Arkadaşlar hesaba giriyor. Bir dakika, bu elden sonra yok mailini veriyorum. Oyuna girdi. İnşallah. Evet arkadaşlar. Size bu elden sonra vereceğim hesabı. Evet arkadaşlar. Yenildik. Bilerek yendim, yenildim kendime. Yendim. Ezildim bilerek. Sonradan bazı arkadaşlarımız diyor ki yalancı, yalan. Şimdi size bunun yok mailini gösteriyorum.
Ee, yopmail'ini göstermeden like atın. Dediğim gibi on beş like gelirse size on yedi binlik bir hesap göstereceğim. Ve amke et yopmail nokta com arkadaşlar. İşte gösterdiğim videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.